Evet sevgili YouTube, Drug Dealer Simulator ikinci bölümüyle karşınızdayım. En son Arap Faik'ten gelecek olan malları bekliyorduk. Zulamıza atacaktı. Biz de şimdi gidip onu alacağız. Bir tutorial mesajı geldi. Onu okumanız için şöyle bıraktım size. Ve başlıyorum. Şimdi Faik abimiz paketi getirdim gönderdim oraya yerine bıraktım diyor. Gidip alalım biz de. Oraya giderken siz de bir abone olun. Like atın, yorum yapın falan filan. Nereye? Şu tam arkaya lan. Şuraya gideceğiz. Heh. Polis molis yok değil mi? Yok. Güzel. Nerede? Nerede? Şurada bir yerde. Nereden alınıyordu burada? Çok karanlık ya oyun. Oyunun sıkıntısı o. Çok karanlık olması. Heh, şuradan mı alınıyordu? Tamam al işte. Heh, paramızı şuraya alalım. Esrarlarımız, amfetaminlerimiz. Evet, mis. Telefon çalıyor.
Yo, I heard the authorities got pissed by that tire fire situation, and they're sending more police on the streets.
Hı.
Watch out for patrols while you run round. They might be nosy.
Evet, polisler dolaşmaya başlayacak mahallede. Onlara yakalanmamamız gerekecek. Şimdi iş istasyonu. Siz okuyun. Ben geçiyorum. Şöyle esrarlarımızı, bunları da buraya koyalım.
So, you're in workstation mode now. You can arrange your lab to mix and produce whatever you desire. Remember chemistry classes back in school? <laughs> No?
Orta boy kavanozlarımızı koyalım.
Yeah, me neither. Fuck it, who cares, right? You'll find more info in the workstation manual.
Tepsimizde. Dur ya dur. Şunları bir alabilir miyim? Heh. Şurada bir dursun. Şu tepsiyi tam ortalamak istiyorum. Geçen oyunda ortalayamamıştım. Sinir olmuştum sonrasında. Şöyle nereden? Heh. Aynen. Biraz bu tarafa alabiliriz. Süper oldu. Kavanozlarımız. Kavanozların yerini daha sonra değiştireceğim. Ama ve lakin. Alsana lan. Şimdilik şurada dursunlar hadi. Heh. Mis. Büyük kavanoza gerek yok. Çünkü bunlar zaten 35 gram oluyor. Ben de 35 gram mal yok arkadaşlar. Şimdi esrarımızı şuraya bir ekleyelim.
Yeşil bir de şey koyduk. Etiket koyduk. Güzel. Şimdi 10 gram bu, 15 gram bu. Şimdi ufak bir hesaplama yapacağız hanımlar beyler. 15'in %80'i kaç yapıyor? Hemen hesap makinesini aldım elime.
Attention, attention. Attention, attention. All guest citizens.
%80 dediği 5'te 4'ü değil mi?
Police hours are to start in 60 minutes.
15'i 5'e böldüm mü 3, 3 çıkar.
Repeat. Hours are to start in 60 minutes.
Tamam.
For their own safety, all inhabitants are to proceed to their quarters. Individuals caught in public areas during police hours may face consequences.
Şuraya ekle. Hepsini ekle. 10 gram. Bunu da buraya ekle. 15 gram. <clears throat> 15 gramın üzerine ben ne yapayım biliyor musunuz? Bu arada şu anda yapılan anonsu anlatayım size. Dur onu hesaplamaya çalışırken kıt beynim ve kıt matematiğimle. Şu anda saat 20.20. Saat 9'da sokağa çıkma yasağı başlıyor. Sabah saat 7'ye kadar. Polisler dışarıda görürlerse hem üstünü arıyorlar hem de bir para cezasıyla seni eve geri gönderiyorlar. Gündüz yakalarlarsa polisler üzerinizde bir şey yoksa yolunuza devam ediyorsunuz. Karbonatımızı alalım. Şimdi şöyle karbonatımızı koyduk. Yeter. Bu kaç gramdı? 12 gram zaten. Aynen. 15 gram %80, %80'i 12 mi yapıyor? 12 yapıyor. 3 gram 3 gram karbonat ekleyelim biz buraya. Madde ekle. 3 gram yeter bence ya. Tamam. Ekle. 18 gram isimsiz karışım. Maksimum iş saati. Kesin kötü. Processing loss. Okey, 18 gram iyidir ya. Tamam. Karışımı uygula. Yeni amfetamin karışımı. Ne yapalım bunu? Karbonat, karbo, amfetamin diyelim. Karbo. Hatta biz buna direkt nedense CA demek istiyorum.
Ding dong, motherfucker. Bedtime. During police hours, you should remain home. But we, the bad guys, <laughs> we don't give a fuck.
%83 amfetamin.
The police do, though, so you keep an eye on them and better stick to the shadows.
4 gram yapsak ne olur? 1 gram. Daha eklesem.
Karışımı uygula desem %78 oldu. Yok, olmadı. %80'i geçirmeyecektik. Keşke hiç eklemeseydim ya. Neyse, yapacak bir şey yok. İlk karışımımız biraz dandik olacak. Karışımı uygula. Hadi bakalım. Sen onu uygularken ben de şu karbonatı alayım, geri dolaba kaldırayım. Şimdiki ne yaptık? Burada bayağı bir maddemizi ekleyelim. Sarı olsun. CA yapacağım bunu. Karbon amfetamin. Esrar. Güzel. Şimdiki pekala. Her ekipman tipini kendine seçenekleri. Siz okuyun bunu. Ben biliyorum zaten yapılacakları. Şimdi siparişlerimizi bir alalım. Ne diyor? 4 gram ot. 4 gram ot. 4 gram amfetamin. 4 4 4. Tamam. Siparişleri onaylayalım. Sonracığıma buraya gelelim. Şunları paketleyeceğiz şimdi. Yeni paket diyoruz. 4 gramlık paketimiz yok.
You gotta be smart about package sizes, huh?
Şöyle
Smaller bags take more space per gram than the big ones. Use larger bricks for wholesale transport and small ones for direct deliveries.
amfetamin de. Tamam, oyunu kaydedebiliriz. Güzel. Sağ olasın. Allah razı olsun. Buradan da bir 4 gramlık amfetamin yarat. Envantere ekle. Tamam. Şimdi envanterimizde <clears throat> toplamda 8 çarpı 2 16 gram. Niye çok yapmışız lan bu? Ama neyse. Şuradan ne diyelim? YouTube diyelim. Ben YouTube'u şöyle yazmayı seviyorum. Öyle yazalım. Tamam. Hadi gidelim. Siparişleri müşteriler beklemesin. Siparişlerimizi verelim. Dağıtalım. Selamun aleyküm. Buralarda bir bağımlı kokusu alıyorum. Merhaba genç. Bak saçın dökülüyor. Çok kullanma bunlardan. 4 gram esrar. Şöyle al sana 4 gram esrar. Sonra nerede var yakında? Şurada var.
Neredesin? Buradasın. Buraya da T şuradan dolanıyoruz. Aslında kilitli kapılar falan var. Onları da açmayı da göstereceğim size de. Hepsi sırayla. Sen ne istiyorsun? 4 gram amfetamin. Al sana amfetamin. Benim amfetaminimi beğenirsin. Bu da tamam. Bu arada ekranın altına, ortasına bakarsanız ufak bir kompas görebilirsiniz. Kampus. Pusula. Aha şurada şey var. Aa yokmuş lan. Sprey boya. Duvarları spreylememiz gerekebiliyor bazen. İtibarımızı arttırmak için. Biz buradayız, biz daha ölmedik demek için. Sana da 4 gramını vereyim. Hadi yallah. Kaç paramız oldu? 240 dolarımız oldu. Çok da güzel oldu. Çok da süper oldu. Şimdi polis gösteremedim size. İkinci bölüm oldu ama. Neyse. İlla ki çıkacak karşımıza. Var mı polisimiz? Yok. Evet. Dönelim bakalım evimize. Devriye saatleri diyor bakınız yukarıda. Bu devriye saatleri içerisinde polisler normalde etrafta dolaşıyor ama oyunun daha başları olduğu için çok da takılmıyorlar. Devriye saatlerinde experience'ınız daha fazla oluyor dağıtım yaparsanız. Fiyatı da biraz daha pahalıya satabiliyorsunuz şeyleri, uyuşturucuları. Evet, şu anda herhangi bir şeyimiz yok. Siparişimiz yok. Bizim Arap Faik de bir şey istemiyor. Şu fiyatları bir düzenleyelim bakalım. Mesela şu yeni fiyat 11 yapsak olmadı. Ona geri çekelim. Arada böyle yoklamak gerekiyor. Bazen mesela bakın 13 yok olmadı. 12'de kalsın, tamam. Şurada fiyat ve itibar. İtibarınız ne kadar artarsa fiyatınızı da o kadar yükseğe çekebiliyorsunuz. Dolayısıyla da daha fazla para kazanıyorsunuz. Şimdilik durum bu. Bakıyorum. 2 gram esrarımız var. Onları da şöyle ne yapalım? Poşetine yerleştirelim geri. Kavanozuna. Evet sevgili YouTube. Bu arada bir cigara da biz mi içsek? İçebiliyorsunuz ha bu arada. Sipariş geldi. 12 gram ot. Var mı lan bende 12 gram ot? 3 gram otum kalmış da benim.
Biz en iyisi gidelim de Faik abimize parasını verelim. Kaç para vereceğiz? 190 dolar. Sonra yeni sipariş vermeye yüzümüz olsun. Hadi gidelim. Malı Arap Faik'ten alıyorum. Aracı Karabük'e kadar. <clears throat> Şuradaydın değil mi? Selamünaleyküm Faik abi. Paranı getirdim. Seviye 3 olduk. Güzel. Evimize gidelim de siparişimizi verelim. Ondan sonracığıma. Şimdi Faik abi, yeni bir siparişim var. Bu arada iş yaptıkça Faik abiyle alabileceğiniz mal miktarı da artıyor. Şu anda mesela 225 dolara çıktı kapasitemiz. Dolayısıyla ben şundan bir 20 gram alayım. Hatta 25 gram alayım. Hatta ve hatta 40 gram alayım. 40 gram da çok oldu. 30 gram iyidir. 30 grama. Geri kalanını da amfetamin alalım. 15 gram çok oldu. Şunu biraz düzenleyip 20'ye mi düşürsek? 230, 24 desek. Aynen, siparişimizi verelim. Mis. Amfetamini şuraya karıştırmaya devam edeceğiz. Siparişler geliyor bu arada. Ha yok, sipariş değilmiş. Edi. 2 saat sonra bize malları ulaştıracak. Kaç dakika oldu? 15 dakika oldu. Evet sevgili YouTube. İşin özü bu. Daha sonra işleri büyüttükçe yeni yeni şeyler de öğreneceğiz. Öğreteceğim sizlere. Bütün böyle pis işleri size öğreteceğim arkadaşlar. Hiç merak etmeyin. Beklemede kalın, izlemede kalın, takipte kalın. Abone olun, like atın, yorum yapın. Kendinize de çok iyi bakın. Hoşça kalın o zaman. Görüşmek üzere bir sonraki videoda. Bye bye.